Selam, bugün en sevdiğim markanın bana gönderdiği P R paketini açacağız. Çok seviyorum bu markayı. Yüz yıkama sabunundan göndermiş. Muhteşem. Ben açıyorum. Şunun kurdelesinin güzelliği şaka mı? Ben açıyorum ve içinden böyle bir şey çıkıyor. Kutusuna da bayıldım. Her türlü kullanırım gerçekten. Şöyle hemen açalım. Mis gibi duruyor. O mis gibi kokuyor. Tam yılbaşılık. Ay ben yılbaşında bundan çok güzel ellerimi yıkarım. Bu arada şu süs çıkarıyorum. Şunun güzelliğine bakın. Ben bundan çok güzel yüzümü yıkarım. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Burada şunu da çıkarıyoruz. Bu da bunu e, istersek mum olarak kullanabilirim diye çok mantıklı. Şöyle sürüyorum. Muhteşem kokuyor. Bayıldım. Tam böyle bir çay kokusu var. Yani ben bunu yılbaşı gelene kadar artık ben bunu bu şekilde kutusunda saklayacağım. Çok bayıldım. Çok teşekkür ediyorum onlara da buradan. Bay bay.